Bu hafta It Türkiye'de vizyona girmişken Pennywise hakkında birkaç şey söylemek istedim. Usta yazar Stephen King'in en ünlü romanlarından biri olan It'in düşüncesi bile insanı ürperten yaratığının adı Pennywise. Uzun adı Pennywise the Dancing Clown, yani dans eden palyaço Pennywise olan bu canavar edebiyatın ve sinemanın en ürpertici kahramanlarından biridir. Roman ilk olarak bin dokuz yüz seksen altı yılında basıldı ve çıktığı günden korku edebiyatının en önemli eserlerinden biri olmaya devam ediyor. Bin küsur sayfa olan bu eser sizi korkutmasın. Su gibi akıp gitmesinin yanı sıra gençlik, ergenlik sancıları ve aile problemleri üzerine bir dolu söyleyecek sözü var kitabın. Bizde kitap yıllarca dört yüz küsur sayfalık kesintiyle yayınlandı. Maalesef ki asıl hali geçtiğimiz yıllarda sansürsüz adı altında altın kitaplardan tekrar basıldı. Pennywise'ın ilk sinema macerası bir T V yapımı. Daha doğrusu bir mini dizi olan bin dokuz yüz doksan tarihli It filmiyle oldu. seksenler ve doksanlarda çocuk, genç olanlar için bu film ve dans eden palyaçomuz çocukluğa dair en ürpertici anılardan biri. Filmi hatırlamayıp bir palyaço vardı, kabuslarıma girerdi diyen birçok doksanlar çocuğunu görmek mümkün. Mini dizisinin aslında bakarsanız pek de iyi olduğu söylenemez. Fakat usta aktör Tim Curry'nin kitabından biraz farklı da olsa leziz Pennywise yorumu filmin bugüne kadar hala değerinin korunmasındaki en önemli etken. Ayrıca bir dipnot, ilk filmde rock efsanesi Alice Cooper Pennywise rolü için düşünülmüş. Kendisi büyük bir korku figürü olsa da Tim Curry'nin hafif sulandırılmış, ürpertici palyaçosunu izlemekten mutluyum kendi adıma. Peki kimdir Pennywise? Pennywise, Derry şehrinde her yirmi yedi yılda ortaya çıkıp çocuklardan beslenen garabet bir varlık. Onun yüzlerce silüetinden biri ve doğal olarak en ünlüsü Pennywise. Çocukları kandırmak için palyaço formuna bürünüp dans eder ve ikonik kırmızı balonu çoğu sahnede ona eşlik eder. Ondan kaçış yoktur. Sizi yalnızca öldürmez, ruhunuzla beraber sizi karanlığına hapseder. Çocukların korkularından beslenir. En bastırılan bilinçaltını bile ortaya çıkarıp zihinlerle oyun oynar. Korku onun beslendiği en önemli histir. Birçok forma bürünür kitap boyunca. Amacı çocuklardan beslenmek gibi olsa da aslında dünyaya karanlık getirir. Onun varlığı çirkinliğin, iğrençliğin kendisidir. Bizim algılayabileceğimiz bir görüntüsü yoktur. Onu birçok formda görsek de kitabın ya da filmin sonunda oldukça ürpertici bir formda vücut bulur. Bu bir spoiler, tadınızı kaçırmamak için söylemeyeceğim. Ayrıca King'in yarattığı edebiyatın en ünlü serilerinden Dark Tower evreninde kendisine dolaylı yoldan yer bulmuştur. Yalnızca It kitabında var olmamaktadır yani. Derry'e nasıl geldiği hakkında bilgiler vardır bu kitapta.
It bu yılın en sağlam filmlerinden biri olduğu söyleniyor. İki bölüm olarak tasarlanan film tüm zamanların en iyi korku filmi açılışıyla bir rekoru kırdı bile. Pennywise'ı Hemlock Grove dizisiyle yıldızı parlayan Skarsgård ailesinin yakışıklılarından Bill Skarsgård oynamakta. Genç yaşına aldanmayın, filmdeki performansını övmeyen yok. Muhtemelen yeni bir yıldız doğuyor denilebilir. Pennywise yeni filmiyle beraber en önemli korku figürlerinden biri olma yolunda hızla ilerlerken gönül ister ki Elm Sokağı'nın biricik kabusu Freddy Krueger'da hakkının verildiği bir güncelleme yapılsa. Neyse, kısmet artık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyor ve palyaçolardan uzak durun uyarısıyla veda ediyorum. Görüşmek üzere.